Adem hocam.
Sor gelsin.
İyilik eden iyilik bulur mu?
Bulsa da bundan haberi olur mu?
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir zamanlar fakir bir çiftçi tarlasında uğraşırken uzaklardan bir yardım çığlığı sesi gelmiş. Çiftçi hemen elindeki aletleri fırlatıp çığlığa doğru koşmaya başlamış. Ve vardığında bir çocuğu beline kadar çamura batmış bir şekilde bulmuş. Hemen çocuğa yardım edip onu o halden kurtarmış. Ertesi gün çiftçinin mütevazi evinin önüne lüks bir araç yanaşmış ve içinden şık giyimli gayet asil bir beyefendi inmiş. Adam çamura batan çocuğun babasıymış. Bu asil adam çiftçiye oğlumun hayatını kurtardın ve sana kendimi borçlu hissediyorum. Lütfen borcum neyse söyle sana ödeyeyim demiş. Çiftçi teklifini reddetmiş. Tam o esnada çiftçinin evinden bir çocuk çıkmış. Zengin adam bu senin oğlun mu diye sormuş. Çiftçi gururla evet benim oğlumdur demiş. O zaman gel senle bir anlaşma yapalım. Ben çocuğunun tüm eğitimini üstleneyim demiş. Çiftçi teklifi kabul etmiş. Çiftçinin oğlu birkaç yıl sonra Londra'da bir tıp fakültesinden mezun olmuş ve dünya çapında antibiyotiğin atası olarak bilinen penisilin ilacını bulmuş. Ve yine yıllar sonra o asil beyefendinin oğlu zatürreye yakalanmış. Bu kez de onu kurtaran şey ne olmuş biliyor musunuz? Çiftçinin oğlunun bulduğu penisilin. Sözün özü hocam, hayat bir yansımadır. Bu hayatta neyi ekersen onu biçersin.
Peki biçtiklerini beğenmeyen ne yapsın?
Onlar da dönüp ektiklerine bir baksın.